Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi bu gece size neler söylemek isterdi ve ilişkiyle ilgili neler düşünüyor, bunlara bakalım. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bütün hayırlı olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi ilişkiyle ilgili neler düşünüyor? Daha sonrasında kendisi ve sizinle ilgili düşünceleri neler, buna bakacağız. Şimdi kurban metaforu olarak geliyor. İlişkinize bakış açısı, ruhsal uyanış, rahmani yönlerin açığa çıkması ve şeytani yönleriyle sınanmak dedi. Şimdi ilişkinizle ilgili bu ilişkinin ciddi şekilde birbirinize kattığı şeyler oldu. Özellikle tekamülünüzle ilgili çok ciddi şekilde kazançlar sağlayan bir ilişki olduğunu düşünüyor. Bununla beraber, yani bu ilişkiyle beraber ciddi adımlar kişisel olarak da atacağınız, tekamülünüzde çok çok böyle iyi geleceğini düşündüğü bir sürecin içerisinde bu şekilde görüyor ilişkiyi. Yani burada ruhsal bağlantı gibi düşünen kişiler de olabilir. Ya da ruhsal bağlantı olarak görmese de ciddi şekilde ya bu kişi benim hayatıma çok güzel katkıları olacak dediği bir bakış açısı var diyebiliriz aklınızdaki kişinin. Şimdi bu ilişki içerisinde genel olarak bilinçaltı korkularının ön planda olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. Şimdi burada birbirinizin korkularını fazlasıyla tetikliyor olabilirsiniz ki bu yüzden de aslında ruhsal olarak ciddi bir gelişimin olduğunu düşünüyor olabilir. Ay kartı bize bilinçaltı korkularımızdan bahseder ve burada aslında aklınızdaki kişinin ciddi şekilde korkuların ön planda olduğu, özellikle de şimdi Tattaret'te iki farklı durum vardır aslında. Birinci durum evlenmek isteyen bir karakterdir. İkinci durum olarak da evliliği öyle bir takıntı haline getiren bir karakter vardır ki karşısındaki kişiyi sevip sevmemesi, aralarındaki enerjinin ne olduğunun çok önemi olmadan kişi üzerinden, yani karakteri değil ama kişinin statüsü üzerinden bir bakış açısı olan bir karakterdir. Cümleyi tam kuramadım, <laughs> anladınız. Yani daha çok böyle evlenmek ister ama evlendiği kişiye aşık olayım, evleneyim gibi değil. Daha çok işte işi iyi olsun, mesleği güzel olsun, parası iyi olsun tarzı bir bakış açısı vardır. Yani burada aslında evlilikle ilgili bu ilişkinin içerisinde bazı korkuların olduğu, belki evlilikten korkma durumu, belki de gerçekten beni sevdiği için mi evlenmek istiyor denilen bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Bu şekilde görüyor olabilir aklınızdaki kişi. Tutum kartıyla aile veya dost tarafından gelen destek, alınan destekle beraber yaşanan güçlü tutum. Şimdi tasa kartıyla beraber. Şimdi bu ilişkinin asıl teması bağlanmak, bağlılık olabilir. İlişkinin evliliğe ya da daha üst seviyelere taşınması ile ilgili korkular olabilir. Bu Bakış açısı aslında şöyle söyleyeyim. Biz şu an aklınızdaki kişinin bu ilişkiyle ilgili düşüncelerine bakıyoruz. Bilinçaltı durumuna bakıyoruz. Yani böyle olduğu anlamına gelmiyor. Onun bakış açısı bu şekilde. Şimdi burada birazcık böyle kaygının yüksek olduğu, yani verdiğim karar doğru mu değil mi? İşte biz bu kararı verirsek, daha üst seviyelere çıkarmak istersek aile destek olur mu olmaz mı? Ya da ailenin desteği yeterli olur mu? Dediği bir bakış açısı içerisinde birazcık böyle evlilik, bağlılık, bağlanma ile ilgili sınandığınız ve belki de ilişki bu aşamalara doğru gitmeye başladıysa tasalanmanın, kaygılanmanın, korku enerjisinin de yükseldiğini düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi bu ilişkiyle ilgili. Kendisiyle ilgili ne düşünüyor? İlişkide kendisini nasıl görüyor dediğimizde bulutların ruhu olarak geliyor. Keder elem seninle beraber bir bulut gibi içinde yağmur tanelerini taşırcasına dolusun. Dokunsan ağlayacak belki. Biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şu an enerjisinde bu ilişkiyle ilgili, beraberlikle ilgili, evlilik diyecektim. <laughs> Beraberlikle ilgili biraz sıkıntılı bir durum olabilir. Yani bir ayrılık olabilir. Ayrılık olmasa bile negatif bir durum olabilir. Soğuk enerjiler hakim olabilir. Burada biraz tasalı bir aklınızdaki kişi var diyebilirim. Özellikle evlilikle ilgili konular ve önünü görememekle ilgili bir korkusu var. Bu kişi evlenmekten de korkuyor olabilir ya da bağlılık, evlilik, yani evlenirim, evlenmek istiyorum ama sonrası ne olur dedi bir korku içerisinde olabilir. Umut kartıyla yeni fırsatlar, şans kapıların çaldığı bir zaman, umudunun yükseldiği bir süreç ve kıskançlık kartıyla beraber. Şimdi bu kişi de biraz böyle kaybetme korkusuyla beraber biraz bencillik olabilir. Biraz şu şey ortaya çıktı. Yani bu ilişkide kıskanılırsam var olurum. İşte beni kıskanmalı ya da birçok kişi benimle ilgilenirse daha mutlu olurum dedi bir bakış açısı olabilir. Korku var. Birazcık burada şeyi fazlasıyla hissettirdi açıkçası. Kaybetme korkusundan dolayı duygularımı gösterirsem bu ilişki bozulur. Ya da bazı insanlarda şey vardır. Sevgimi gösterirsem benden uzaklaşır. Erkeklerde <laughs> yani burada bir ayrım yapacağım ama şimdi uzun süredir özellikle YouTube gibi böyle sosyal mecralarda diyelim bazı bakış açıları çok yükseltilmeye başlandı. Mesela işte kadınlara karşı şöyle davranmalısınız, işte bilmem erkeği işte hayatınıza çekmek için şu taktiği uygulamalısınız, bunu yapmalısınız. İnsanları daha çok duygularını kapatıp, duygularını bastırıp daha farklı bir alana doğru yöneltmeye çalışıyorlar gibi hissediyorum. Öyle söyleyebilirim. Şimdi bu noktada İşte duygularınızı gösterirseniz kadınlar sizden kaçar. Siz kadınlardan kaçarsanız kadınlar sizin peşinizde olur falan filan, böyle saçma sapan şeyler. Yani şöyle, söyledikleri doğrudur yanlıştır. Bu alana girmiyorum ama bir ilişki içerisinde düşünme, yani çok fazla ön planda stratejik şeyler olursa orada çok ciddi sıkıntılar olur. Duygularınızı bastırdığınızda duygularınız farklı şekilde ortaya çıkar. Ve bu biraz sanki dengesiz bir yapımış gibi de ortaya çıkabilir. Ya da ilişkide hiç olmayacak anda verilen bir tepki o ilişkinin bitmesine de sebebiyet verebilir, sebep olabilir. O yüzden biraz sıkıntılı bir durum yaratıyor olabilir. Burada birazcık işte kaçarsam daha çok ilgi görürüm. Evlenirsem işte mutsuz olurum. O aramızdaki aşk, sevgi biter. O sevgimi göstermemeliyim de bir bakış açısı olabilir. Çünkü evlilikle ilgili, beraberlik ya da bağlılıkla ilgili bir önünü görememe durumu var. Yani geçmişte evlilikle ilgili çok hoş anıları olmayabilir aileden kaynaklı ya da genel olarak örneğin yaşadığı tecrübeler ya da işte çevresindeki insanlardan böyle düşünüyor olabilir. Kişinin birazcık korkuları var bu konuyla ilgili. Sizi nasıl görüyor buna bakalım hemen. Sisin ruhu olarak geliyorsunuz. Olaylar netleşemiyor, bilinmezlik ve sonunu kestirememek. Sisin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu sana haber veriyor dedi. Evet, şu an birazcık negatif bir durumun olduğunu söyleyebiliriz. Arada iletişim olmayabilir, ayrılık olabilir, sıkıntılı bir süreç olabilir. Sizin de belirsizlikten kaynaklı biraz sıkıntılı bir süreçte olduğunuzu, mutsuz olduğunuzu düşünüyor şu anın enerjisinde. Yani şu an biraz bu ilişkinin üzerinde kara bulutların dolandığını söylüyor. Sizi nasıl düşünüyor bu ilişki içerisinde? Çok fazla verici ve merhametli olarak görüyor sizi. Çok fazla sabreden, yani elinizde yani alıp böyle ya işte benim için de şunu yaptı demeseniz bile, diyecek bir şeyiniz olmasa bile sürekli verici ve sabreden enerjilerde olan biri olarak geliyorsunuz onun gözünde. Asilanta zaten alma verme dengesi olmayan bir karakterdir. Anne gibidir. Çok fazla vericidir, merhametlidir ama bu merhamet kendi kul hakkını yedirme derecesindedir, öyle söyleyeyim. Sizin burada çok fazla sabreden, her şeye tamam diyen bir enerji de görüyor olabilir. Böyle geliyor. Sınırsız bir şekilde yaklaşımlar, yılan gibi tavırlar, itici olaylarda bulunmak. Şimdi burada ne kadar merhametli olsanız da, sabırlı olsanız da ara ara böyle dişinizi gösterdiğiniz bir yapınız olabilir. Ya da birinci durum bu. Böylesi zaten size söylüyordur. Yani sen çok sakinsin, şeysin ama tersin de kötü ya da tersin sıkıntılı bir şey olduğunda yani benimle çok ağır konuşuyorsun gibi bir yaklaşım olabilir. İkinci bir durum olarak sizin bu şefkatinizin arkasında gerçek olmayan bir şeyler olduğunu düşünüyor olabilir. Yani sanki her an <laughs> saldırmaya hazır bir yapınız olduğunu düşünüyor olabilir. Bu da kadınlara ya da erkeklere karşı güvenle ilgili bir sorun olduğunu gösteriyor olabilir bize örnek olarak. İçe dönüş kartıyla beraber aslında çok böyle yaşadığınız olayları direkt göstermeyen, daha çok böyle içinizde tutan bir yapınız olabilir.
Burada şunu seviyor aslında. Siz sanki bu ilişkinin içerisinde sürekli veren tarafsınız ve işte her şeyi alttan alan, onun istediği gibi davranan tarafsınız. Bir tarafı için, bir tarafı yani bunu çok mutlu ediyor onu. Bir tarafı için iyi geliyor bir tarafına. Ama bir taraftan <laughs> cümleyi kuramadım. Diğer taraftan da şu var. Gerçek mi? Yani bu kişi birazcık böyle duygusal şeylere karşı kapalı biri olabilir ya da ön yargıları olan biri olabilir. Bunu biraz fazlasıyla hissettiriyor diyebiliriz. Şimdi 3 tane soru soralım ve daha sonrasında da bize size neler söylemek istediğini iletsin. Şimdi öncelikle neden sessiz olduğunu soralım. Adım atacak mı diyelim ve adım atmak için neyi bekliyor? Bunları soralım. Şimdi öncelikle neden sessiz dediğimizde kendiyle olan bir savaşı var diyebiliriz şu an enerjisinde. Oh. Şimdi kendiyle olan bir savaşı var diyebiliriz içsel taraftan. Kılıç beşlisi. Egosal bir savaş olabilir. Bazı şeyleri içinde böyle halletmek isteyen, biraz önce dedik ya, işte aslında sizin çok iyi olduğunuzu, çok iyi bir enerjide olduğunuzu, çok şefkatli, verici enerjilerde olduğunuzu düşünürken diğer taraftan da acaba gerçekten böyle mi dediği bir sorgulama içerisinde ya da evlilik istiyor muyum, istemiyor muyum, ilişki daha üst seviyeye çıksın mı, çıkmasın mı gibi. Çok hızlı konuştum. <laughs> Kendiyle arasında bir karmaşa içerisinde diyebiliriz. Kılıç beşlisi biraz böyle öfkeden de bahseder bize. Genel manada birazcık böyle halledemediği şeyler var. Kendi içinde de, sizinle ilgili de teslim olmak istemiyor. Yani ilişkinin akışına, aradaki duygulara, sevgiye kendini teslim etmek istemiyor. Çünkü teslim ederse sıkıntılı bir durumun içerisinde kalacağını düşünüyor. Böyle bir kodlaması olabilir aklınızdaki kişinin. O yüzden sessiz kalıp daha çok kendi içinde o savaşı devam ettiriyor. Kendiyle savaşıyor diyebiliriz. Adım atacak mı? Denge ve ikiz alev kartı geldi ve ikiz ruh kartı geldi. Sürekli takip eden arkadaşlar bilir, ben böyle tanımlamalar yapmıyorum. Yapan arkadaşlara saygım var ama burada daha çok yüksek çekim enerjisinden bahsedebiliriz. Şimdi yorumlarken bunu dikkat edeceksinizdir. O yüzden bunu açıklıyorum. Şimdi denge kartına baktığımızda adım atacak mı? Dengeye gelmeye çalışıyor. Aslında kendi içinde de bir şeyleri oturtmaya çalışan bir enerjisi var. O yüzden birazcık böyle bu sorunları halletmesi, dengeye gelmesi gerekiyor. Uyumlu barışçıl süreçlerden bahseder. Huzurlu alanlardan, huzurlu ortamlardan bahseder. Kendine ahenk içinde olmaktan bahseder. Aslında Bizim sorumuzun cevabı adım atacak mı? Evet, adım atacak. Sadece doğru zamanda ve doğru hamleyi yapmak isteyen bir enerjide, çünkü çok yüksek bir çekim hissediyor. Çok yüksek bir tutku, aşk ya da sevgi artık nasıl tanımlıyorsa <laughs> bunu hissediyor diyebiliriz. Neyi bekliyor adım atmak için dediğimizde de asılan adam ve ikiz ruh geldi yine. Çözülemeyen sorunların çözülmesinden de bahseder asılan adam. Geriye çekilip sessiz kalmaktan da bahseder. Büyük resmi görmeye çalışmaktan da bahseder. Bir kart alalım, daha net olsun. Tılsım tılsım altılısı. <laughs> Alma verme dengesi. Şimdi burada karşılık verip verememeyle ilgili korkular olabilir. Çözülemeyen sorunlar dediğimizde alma verme dengesi. Gerçekten bir ilişki içerisinde olursa verdiği emeklerin karşılığını alıp alamayacağı ile ilgili bir düşünce yapısında olabilir. Tılsım altılısı biraz böyle sık boğaz etmemekten de bahseder bize. Anlayıştan bahseder. Şimdi bu noktada biraz genel olarak durumları değerlendirmek istiyor olabilir. Yani onun tepkilerine karşı nasıl bir tepki veriyorsunuz? Yani o korkularını aslında netleştirmek isteyen bir enerjide diyebiliriz. Affetmek kartına da bir kart alalım. Neyi ya da kimi affediyor? Kılıç üçlüsü. Daha önce yaşamış olduğunuz birbirinize karşı kırıcı kelimeler olabilir, sözler olabilir. Üçlü durumların içerisinde kaldıysanız bu durumlarla ilgili olabilir. Ya da daha önceki aşamalarda yaşanan kalp kırıklıkları, kalp acısı olabilir. Daha önceki geçmişteki o negatif tecrübeler olabilir. Bunları affedip kendi içinde sindirmesi gerekiyor. Bu kişi daha önceki ilişkilerinde aldatılmış olabilir, maddi manevi kayıplara uğramış olabilir. Bu yüzden de biraz fazla temkinli olmaya çalışıyor. Özellikle de daha önce bir evlilik yaptıysa sanki böyle bir enerjide yüksek diyebiliriz. Şimdi size neler söylemek ister dediğimizde, sonsuza kadar birlikte olmak için yaratıldığımızı biliyorum. Beni kaybedemezsin, sonsuza dek seninim dedi. Benim tarafımdan sevilmek istediğin kadar kendini sev dedi. Kendime karşı gerçekten dürüstüm, senden başka kimseyi arzulamıyorum dedi. Güzel. Bir gün bütün parçalar birleşecek ve yaşadığımız her şeyin nedenini anlayacaksın. Ellerimin nasıl olduğunu bilmeden çok önce ruhuma dokundun dedi. Canım, ruhlarımız gözlerimizden çok önce tanıştı dedi. Sen benim ruh eşimsin. Bugün bu enerji çok fazla geldi. Bizi zorlayan hep karmalarımız dedi. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Beni bekle, hayatım ve kafamı düzelteceğim dedi. Kafası çok karışık biri var.
Dediğim gibi mesela beklentilerini yerine getirebilir miyim? Evlilikle ilgili ya ben evliliği yapabilir miyim, sürdürebilir miyim dediği bir durum da var. Yani korku çok fazla. Bir tarafı sanki evlilik ya da bağlılıkla ilgili bir beklenti içerisinde ama diğer taraftan da daha önce kötü bir tecrübe yaşadıysa bu onu çok ciddi şekilde zorluyor olabilir. Çok hissediliyor çünkü. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum dedi. Sana gelmeyi çok düşündüm dedi. Seni çok merak ediyorum dedi. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.